What the Scooby-Doo? We calling after you. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tam sekiz, yedi buçuk sekiz ay sonra ilk defa video çekiyorum. Ve otuz yedi bin kupa oldum videosu bu. Aslında günlerdir bu videoyu tam bir buçuk haftadır çekmeye çalışıyorum ama bir buçuk haftadır otuz yedi bin kupa olamadım. Şu an e, birkaç tane karakterim düşük kupada kaldı. Yani Fang. Konuşamıyorum bu arada, neden konuşamıyorum? Uzun zamandır video çekmeyince videoda konuşmayı da unutmuşum. Neyse, bu videoda Eve'in Eve, Eve'nin, Eve'in artık nasıl okunuyorsa bunu, karakterin isminin nasıl okunduğunu bilmiyorum. Bunun sayesinde otuz yedi bin kupa olacağım. Bu arada sesim eskiye göre biraz peltek gelebilir, birazcık kötü gelebilir. Bunun sebebini de hemen açıklayayım. Çünkü yaşadığım bazı, bazı kötü olaylardan ya da bir tane kötü olay yüzünden öndeki dört tane dişim kırıldı. Tabi burnum da kırıldı ama ne yaşadığımı söylemeyeceğim. Siz de sormayın lütfen çünkü çok kötü bir olaydı. Her neyse, videoya geçelim. Videonun konusundan fazla çıkmak istemiyorum. Öncelikle oynamayı unutmuşum. Tam bir noob'um. Nişan alamıyorum. Çoğu zaman otomatik basıyorum. Eskisi gibi hiçbir değişim olmadı. Yani daha çok daha böyle profesyonel bir oyuncu bekliyorsanız çok beklersiniz. Çünkü bende o özellik yok. Ben her zamanki gibi dünyanın en kötü oyuncusuyum. Bu arada gerçekten bu sezon hariç önceki, yani son altı aydır falan bütün karakterlerim altı yüz elli kupa falandı. Çok düşük kupalardaydı. Sonra ya bu sezon kasmaya başladım. Birkaç tane karakteri sekiz yüz kupaya kastım. Sanırım altı tane karakter falan. Birkaç tane de yedi yüz elli kupa var. Gerisi yine düşük. altı yüz, altı yüz elli hep düşük kupalar. Hani kupama göre düşük kupalar. otuz yedi bin kupaya göre bence düşük kupa. Çünkü hani şey olsaydı daha iyi olabilirdi. Hani bir, bir iki tane bin kupa karakter olsaydı ya da bir iki tane dokuz yüz kupa karakter olsaydı daha iyi olabilirdi. Bu arada Eve'in diğer aksesuarı bende yok. Ama bu aksesuar gerçekten çok güzel. Ama kötü bir yanı var çünkü bazen bu yumurtadan çıkan şeyler takım, takım arkadaşlarıma da gidebiliyor. Ben bana geldiği zaman çok daha iyi oynayabiliyorum. Çünkü böyle üç yüz otuz yedi can mı öyle bir şey basıyor ve sürekli can. Şunun arkasına saklanırsam beni vurmaz. Güzel. Bu arada bana mı öyle geliyor yoksa bu neydi bunun adı? Cin çok mu acayip oynuyor? Adam bana vuruyordu. Git ultisini saçma sapan yerlere atıyor. Bir yandan da onu izliyorum. Bu arada bu karakterin en se-, bu arada bir şey de bu, ben niye bu kadar çok saçmalıyorum ya? Oyundaki yeni sevdiğim şeylerden biri, oyuna artık yeni gelen karakterlerin çok acayip özellikleri var. Mesela bir tanesi Eve. Denizin üzerinden, suyun üzerinden gidebiliyor ve başka gidebilen karakter yok. Ulti hariç, böyle Daryl'ın ultisi falan hariç. Onun dışında yeni gelen karakter var bir tane. İsmini şu an hatırlayamayacağım. Ee, bu sezon geldi Brawl Pass'la birlikte. O da şey yapabiliyor, uçabiliyor ve mükemmel bir ultisi var bence.
Ayrıca eskisinden çok daha kötü oynuyorum ama eskisinden çok daha kötü oynamamın sebebi oyunun çok değişmiş olması. Oyuna eşya diye bir şey gelmiş ve bu oyuna gelen eşya o kadar benim oyun dengemi bozuyor ki ben önceden mesela birçok karakterin kaç vurduğunu ezbere biliyordum. Mesela Dynamike'ın bir dinamitinin iki bin iki yüz kırk vurması gibi ya da ultisinin üç bin seksen, yıldız gücüyle birlikte vuran ultisinin de dört bin seksen vurması gibi. Ben bunları hep ezberlemiştim. Bu şekilde çok iyi oynuyordum. Canımı falan hep ona göre ayarlıyordum. Şimdi bir bakıyorum adama iki tane vuruyorum Jessie'ye. Bir bakıyorum Jessie'nin böyle mor renge dönüşüyor. Vuruşu artıyor falan. Bir de yüzde, ben onlara bakmıştım. Yüzde otuz can, e, can diyorum. Yüzde otuz daha fazla vuruyor. Yüzde otuz daha fazla vurması bence çok büyük bir şey. Çünkü bin beş yüz vuran Jessie bu sefer bin sekiz yüz vuruyor ve bin sekiz yüz de çok büyük bir hasar. Neyse, çok da fazla böyle şeylere takılmamak lazım. Sonuçta kupa kasabiliyorum hala. Ayrıca arkadaşlar yeni gelen haritalardan pek hoşuma giden bir harita yok ve birçok karakteri artık oynayamıyorum. Bunlardan bir tanesi Mortis. O kadar denedim, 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 denedim ama bir türlü Mortis'i yedi yüz kupanın üzerine çıkaramadım. Ha, bir kere çıkardım, yedi yüz elliye kadar çıkardım. Sonra dedim ki sekiz yüz yapayım da bari Mortis de sekiz yüzde kalsın dedim. Ama yapamadım çünkü artık oynayamıyorum. Eskiden yine neyse, ben o Lola'yı bırakacağım orada çünkü burayı tutmam gerekiyor. Orada yukarıdan aşağı inseler eğer çok daha zorlayıcı. Gerçi ne diyorum ben, daha yeni iki yüz elli kupadayım, düşük kupadayım hala. Oyunculuğumu konuşturmaya çalışıyorum hala, saçma saçma şeyler. Bu arada gerçekten benden daha kötüsü yok ya. Ayrıca soygun moduna da tik girmezsiniz ya. Tik bence soygun modunda olmuyor. Vur. Sadece vur, biz burayı alırız. Ayrıca, ayrıca ben bir tane vurursam eğer benim ultim dolacak. Gerçekten peltek konuşuyorum ya. Duma peltek. DumaGang, Duma peltek. Şu an <clears throat> bu videoya beğeni istemeyeceğim. Like istemeyeceğim. Bu videoya herhangi bir şey istemeyeceğim. Sebebi de e, bilmiyorum ya.
I wear the pants in this family.
Like falan istemeyeceğim. Çünkü hem çok uzun zamandır video çekmedim hem de hem, her neyse ya. Bu arada güzel bir haberim var. Çok e, yeni içeriklerim falan olacak. Bu, geri dönüyorum bu arada. Bir sürü video çekeceğim. Her gün düzenli video çekmeye devam edeceğim. Bu iyi haber. Tabi hala beni bekleyen var mı bilmiyorum. Çünkü gerçekten çok uzun bir zaman geçti. Çok uzun bir zaman. bir, iki, üç. üç tane yum ultisinden ölmedim ama bence iyi de. Bence bu aksesuar bence gerçekten çok güzel. Eve'in bu aksesuarı ama kullanabilmek biraz zor. Çünkü aksesuarı bastıktan sonra yumurtanın patlamasını bekliyorsun. Yumurta patladıktan sonra çıkan yaratıkların senin üzerine gelmesini bekliyorsun. Mesela şu an ölmezsem eğer Şöyle içinden geçebilir miyim onun acaba? Şöyle bazen böyle aşın içinden geçiyorsun ve o, o da aynı Frank gibi arkaya vuruyor.
I am your forever friend.
Aman aman. Bu son maç galiba. Bu maçtan sonra sanırım otuz yedi bin kupa olacağım. Ben kasaya geliyorum direkt. Onları saldım çünkü zaten yüzde yirmilerde bir canı kalmış. Savunabileceklerini sanmıyorum bu kadar canı ve kazandık. Bu arada bu videoyu da hiç yirmi dakika yapmaya uğraşmayacağım. Çünkü hem introm yok, bitiş ekranım yok, telefon değiştirdim. Onlar eski telefonda kaldı. O yüzden bu videoyu öyle dümdüz çekeceğim, paylaşacağım.
I am your forever friend.
Tam otuz yedi bin dört kupa. Tam ya, sanırım sekiz buçuk ay sonra bin kupa kasmış oldum. Şu kutuyu da açacağım. otuz yedi bin kupa oldum kutusu olsun bu da. Eskiden kutuda yedi yazdığı zaman bir şeyler çıkardı mutlaka. Aksesuar, yıldız gücü ya da karakter, ama şimdi yedi yazdığı zaman hiçbir şey çıkmıyor. Geçenlerde sekiz yazdı. sekizde de hiçbir şey çıkmadı. Garip garip şeyler çıktı. Bu arada yeni özellikler bence çok anlamsız. Neyse, bunları artık bir sonraki videolarda anlatırım. Bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Çok uzun bir süre ara verdiğim için gerçekten çok üzgünüm ama hayat bana iyi davranmıyor. Umarım bundan sonra birlikte olabiliriz. Çok da uzatmak istemiyorum. Söylemem gereken bir şeyler varmış gibi hissediyor, hissediyorum ama aklıma hiçbir şey gelmiyor. Hmm, bu kadar. Bu arada bir şey fark ettim. Sanırım artık Brawl Stars eskisi gibi izlenmiyor. O yüzden beklentim iyice düştü. Yani zaten az izleniyordum. Şimdi çok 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 daha az izleneceğim. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.